Arkadaşlar şu anda boyum çok küçüldü. Garip bir şeyler oldu. Vallahi arkadaşlar şu anda hemen videoyu durdurup aşağıdan videoyu beğenirseniz arkadaşlar ben de tekrar eski halime döneceğim. Oha bir şeyler oluyor. Like atıyorsunuz, bir şeyler oluyor. Arkadaşlar like attığınız eski halime geri döndüm ve daha da arkadaşlar böyle boyum uzuyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga'yım. Minecraft arkadaşlar efsane video ile karşınızdayım ve bugün yanımda Gürol var. Hoş geldin Aga. O değil de Gürol'un saçın yanıyor, gözünü kaç.
<laughs> Aa!
Kaç.
<laughs> Hoş bulduk kanka.
<laughs> Abi ne yapıyorsun Gürol, gözünü seveyim ya, ateş üstüne yatmışsın ya.
<laughs>
Ben de oturayım şuraya da, gel oturalım aga, şurada bir kamp yapalım ya.
Dur kanka. Oh, popomu ısıtıyorum.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bugün efsane video ile karşınızdayım ve videoyu arkadaşlar sizlerden 10.000 like bekliyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Ve bugün Gürol'la arkadaşlar kamp yapıyoruz. Gürol bir televizyon açalım, gözünü seveyim ya. Açtım gitti televizyonu vallahi.
Bunu sizlerden 10.000 like bekliyoruz kanka. Açımı dur vurayım mı kapı?
Aynen. Vur ay vur, iki tane şaplak at aga şu telefon.
Aa, ayağım kaydı kanka, oturdum hep üstüne.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum, bu ne? İn şunun üstünden, ne yapıyorsun oğlum böyle?
<laughs>
Git iki şaplak at şuna, ses açılsın. Hiçbir şey duymuyoruz.
Dur kanka. Hadi. Olmuyor kanka.
Nasıl ya?
Dur dur oğlum dur, osurayım olur belki. Aa! Aa, oldu, çalıştı çalıştı.
Oldu oldu tamam. Ya otur bir kamp yapalım. Bu ne? Seslen şunun.
Abi, dur. Kanka dur, bir kez daha vurayım şöyle. Hadi. Aa, çalıştı kanka. Tamam.
Tamam otur. Bu ne aga?
Abi. Dikkat dikkat dikkat. Son dikkat. Şok gelişme. Herkes, bütün halkımız televizyonlara toplansın.
Bu ne abi?
Batı sahiline tam 8 dakika sonra Slenderman'ler saldıracak. Kaçın, kendinizi kurtarın. Çabuk çabuk, doğudan gelip batıya gidecek. Eğer gelmezseniz evinizi öldürecekler sizi.
Bu ne abi?
Aa, hayır hayır hayır. Ne oldu kanka öyle?
Bu ne Gürol?
<laughs> Ne oldu kanka öyle?
Oğlum bu ne? Abi yürü sığınak mığınak yapalım. Buraya geliyormuş 8 dakika sonra. Gözünü seveyim, şaka gibi ama ana haber bu. Koş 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 koş.
Öldüm hadi.
Koş aga koş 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 koş. Gözünü seveyim. Tam 8 dakikamız var. Zaman tuttum abi. Zaman tuttum abi. Koş abi.
Hadi hadi hadi.
Abi bununla koruyacağım abi. Trafik şeyiyle koruyacağım abi.
<laughs>
<laughs> Abi gözünü seveyim.
Kanka ben var ya bunu gördüm mü abi? Bu işkence aleti. Bunu kaktüs oturtuyorlar. Kaktüs büyüyor kanka sonra. İşkence aleti.
<laughs> Aga kaktüsle aga Slenderman'i mi korkutacaksın?
Çin.
Gözünü seveyim.
Kanka bak ama işkence aleti oğlum.
Bakayım.
Slenderman korkacak. Bunun üstüne oturtuyorlardı zaten.
Bakayım. <laughs>
Bak oturuyorlar. Kaktüsün büyümesini bekler.
Abi.
Kaktüs büyüyünce kanka popo oluyor.
Gözünü seveyim aga.
<laughs> Kaktüs çok büyüyor aga.
Şimdi bir dakika, bu ne, bu ne aga, bir dakika. O çöp kutusuyum. Çöp kutusuyla mı korusam acaba? Neyse bir dakika, şunlar da kapı. Her yeri kapı mı yapsam acaba abi? Aynen öyle bir deli çılgınlık yapsam mı aga sence? Her yeri böyle kapıyla koruyayım abi evimi. Nasıl olur sence?
Aha, kırılsın sonra kapılar kırılır oğlum.
Sence iyi olmaz mı aga? <laughs> Buraya konulmuyor.
Kötü yap da bakayım gör ondan sonra anında kırılsın.
Aga <laughs> uyuz oldum. Neyse normal blokla yapacağım bak, uyuz oldum kendime ya. Abi ben buraya çöp kutusuyla koyacağım abi. Çöp kutusu yapacağım etrafı.
Ciddi misin sen? Bana bak ben ne yaptım?
<laughs> Aga Slenderman geliyor, biz burada troll alıyoruz, gözünü seveyim, bu ne?
<clears throat> Kanka bana baksana ya.
Bakayım. <laughs>
<laughs> Çubuklar.
Abi gözünü seveyim, o değil de aga, şu anda 6 dakikamız var abi. Şöyle tamam şimdi.
İyi misin?
Aga vallahi ciddiyim aga. Şöyle çöp kutuluyla da koruyorum abi. Şöyle tamam. Hem de arkadaşlar hani böyle yemeğimiz falan filan olduğunda sonsuza kadar abi böyle çöplerimizi atabiliriz abi rahatlıkla. O yüzden dolayı çöp kutusuyla direkt böyle duvar çekiyorum. Çin seti yapıyorum çöp kutusuyla.
Aynen arkadaş.
<laughs> Şöyle şöyle tamam. Böyle. Tamam, bir tane daha yapalım. Hatta bir tane daha normal şey yapalım abi. Normal blokla yapalım. Red yazıyorum buraya. Buradan direkt abi red wool yünü al. Yünle mi yapsam bir dakika, şunu tepeye şöyle yap tamam. Şöyle ben küçük bir yer yapacağım aga.
Kanka bak şimdi.
Aslında büyük şöyle yapayım.
Bana baksana bak ben ne yapacağım peki?
Ne yapacaksın aga? Aga.
Bak etrafı nelerle yapıyorum buraları.
<laughs> Aga gözünü seveyim, neler neler yapıyorsun.
Etrafı bak.
Şöyle. Tamam, hemen şunu şöyle koyuyorum. Doldur abi, doldur abi. Aga ben şöyle bir sette ago değil de Slenderman'e gücünü göstereceğiz aga.
Yani var ya asla yaklaşamayacak.
Slenderman'i aga yok edeceğiz aga. Gücümüzü göstereceğiz Slenderman'e. Adam olacaksın Slenderman.
Aynen öyle.
Oğlum sen kimsin lan? Oğlum.
Sen kimsin lan?
Doldur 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 doldur. Yün yapıyorum aga ben. Evim yumuşak olsun diye yünle yapıyorum. Şimdi şöyle. Şimdi abi olmazsa olmazlarımızdan bakıyorum. Buradan abi olmazsa olmazlarımızdan şuradan bir tane tuvaletimiz alıyoruz. Ondan sonra banyomuzu alıyoruz. Bunlara şöyle alıyoruz abi. Şu havlu olmazsa olmaz. Sabun, su ve bir tane de şunu alalım tamam. Abi şuraya ben bir banyomu koydum. Ondan sonra şuraya böyle el yıkama yeri koydum. Şurayı sabun <laughs> koydum abi. Gözünü seveyim.
Abi sen ne yapıyorsun iyice?
Aga vallahi bir dakika şurada daha demin çıkmıştı. Hadi çık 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 çık.
Ay ben şu an dışarısına odaklandım.
Tamam.
Çok güzel savunmalar yapıyorum ben.
Aga. Şöyle buraya bir tane abi. Şurayı şöyle. Ago değil de tam buraya bir tane havlu. Ondan sonra diş fırçamızı şu yere koyuyorum abi. Yerde dursun şurada.
Ben örgülerle yaptım buraları hep.
Şuraya koydum. Ondan sonra buradan tam şunları at abi. Şimdi bunu at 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 tamam. Aa, buradan bir tane şu tuvaleti aldım. Tuvaletimizi şuraya koydum. Havlu falan filan burada zaten. Buradan böyle şunu aldım. Aga gözünü seveyim. 3 dakikamız var aga. Aga. Aga heyecan yaptım.
Abi sen beni görsen var ben neler, ben full troll yapıyorum.
Aga ben de troll yapıyorum ama baksana Slenderman de bu çöp kutusuyla mı korunur, gözünü seveyim.
Abi ben tavanı bak bir sen benim tavanıma ne yapıyorsun?
Dur bakacağım aga, şu şeyleri koyayım hemen geleceğim aga, dur şunları şöyle al abi. Yemek bayağı lazım arkadaşlar. Burada önemli olan yemek abi. Yemek olmazsa olmazlarımızdan. Şöyle buralara bütün böyle elmaları, havuçları falan filan hepsini depoluyoruz abi, hepsini.
Aynen öyle.
Buraya da bir tane şöyle şundan koyalım abi, tamam. Ondan sonra geliyorum aga, vallahi hemen geliyorum.
Bunu acilen gel bak.
2 saniye bekle, ben de panik yaptım. Vallahi aga zamanımız az, gözünü seveyim. Daha 2 dakikamız var gerçi, dur geliyorum.
Abi panik yapma.
Geliyorum, panik yapmıyorum, bakıyorum bakalım. Aga bu <laughs> Aga bu ne? Bilardo masalarıyla yapmış, gözünü seveyim.
<laughs>
Abi ikimiz de birbirimizden böyle troll troll şeyler yaptık, uyuz oldum. Buraya bir tane masa koyuyorum abi, yemek masası.
Harbi.
Vallahi arkadaşlar baya küçük oldu, yapacak bir şey yok. Vallahi 8 dakika zamanımız var ve troll yaptık abi. Çünkü Slenderman'den korkmuyoruz abi.
Abi 2 dakika kaldı, 2 dakika kaldı.
Slenderman'den korkmuyoruz.
2 dakika.
Harbi 2 dakika kaldı ha.
Birazdan gelecek, birazdan gelecek, birazdan gelecek kanka.
Abi vallahi gelecek abi.
Sesler gelmeye başladı.
Abi harbiden sesler geliyor değil mi? Sana geliyor mu şu anda ses? Ben hafiften uzaktan bir ses duyuyorum.
Bana geliyor.
Şuraya bir top, canım sıkıldığında oynarım.
Bana geliyor abi. Bana geliyor. <laughs> Canım sıkıldı oyna.
<laughs> Harbiden gözünü seveyim, uyuz oldum şu anda kendime.
Öleceğiz lan, öleceğiz. Ne oynaması? Benim işim bitti kanka. Benim bitti yani işim.
Bitti mi aga işin?
Hı?
Şuraya bir tane şu sandalyeden koyacağım abi. Gözünü seveyim aga be ya. Şuraya bir tane şundan koy. Tamam. Kızartma mızartma artık ne olursa artık gözünü seveyim. Ondan sonra ne koyabilirim? Buraya bir tane pumpkin koyuyorum abi. Halloween Halloween gelir.
Abi ne yap? Cadı gelecek.
<laughs> Gözünü seveyim ya. Şöyle abi etrafı süsleyelim abi. Sonuçta arkadaşlar bu bizim evimiz. Çöplükten de olsa burası bizim evimiz abi.
Ne kadar kötü de olsa.
<laughs> Ne kadar leş gibi bir evimiz, leş gibi bir evimiz olsa sıkıntı yapacak bir şey yok.
Ev gibi, evim gibisi yok.
Aynen öyle, evimiz gibisi yok abi. Buraya bir tane cadı şey yaptım. Belki büyüğüm falan filan yaparım.
Aynen kanka.
Şurayı şöyle bir tane, aynen. Süper oldu abi. O değil, o kadar leş oldu ki.
Geliyor galiba kanka, geldi geliyor. Bitti bitti bitti.
Abi gözünü seveyim aga.
Eleme eleme bırak. Eleme.
Geliyor mu cidden?
Bitti kanka. Bitiyor, bitti aynen, bitti kanka, birazdan gelecek.
Tepeye cam koyacağım bakayım. Aga son 30 saniye falan galiba. Bir dakika hemen şu tepeyi görmek için, dışarıyı görmek için şöyle cam koyuyorum bazı yerlere. Gözünü seveyim abi, bu ne? Yün koy bunu.
Çok çok.
Şuraya hemen bir tane şöyle cam koydum. Şuraya da hemen cam abi. Gelmek üzere galiba. Gözünü seveyim abi. Vallahi korktum. Geliyor mu? Gürol görüyor musun sağ solda hiçbir şey? Ben şu anda vallahi bir şeyler koymaya çalışıyorum ama.
Aga şu kuşlar uçuşuyor tek havada.
Telefon koyalım. Kuşlar mı uçuyor? Tamam güzel. Telefon koydum.
<laughs>
Birisi arar belki. Bir de şuraya bir tane televizyon koyalım abi. Ne kadar sıkışık dandik leş gibi bir evim oldu ya. Böyle evim olduğundan dolayı kendimle gurur duyuyorum. Bir dakika, şuraya bir tane televizyon koyalım abi. Televizyon izleyebiliriz arkadaşlar çünkü aynen. Burada arkadaşlar ben banyomu yaparken buradan televizyona <laughs> bakacağım.
<laughs> Gözünü seveyim. Aga bu ne geliyor, gözünü seveyim, bu ne? Abi gözünü seveyim.
Abi bu ne böyle harbiden?
O değil, senin evin bilardodan falan inşallah kırılmaz senin şeyin ha. O geliyor. Abi bu ne? Gözünü seveyim, ikide bir böyle oynuyor.
Allah.
Bu ne böyle lanetli bir şey abi?
Hop yukarı aşağı gidiyor kanka.
Abi sürekli Slenderman böyle yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı.
Kanka. Abi benim üstlerim kırıldı, yemin ediyorum üstlerim kırıldı.
Abi. Üstleri kırıldı mı? Abi yapma yapma etme. Benim evim güvende, çöp kutulu evim güvende, kazandım. Sana bir şey oldu mu?
Kanka şu an her şeyim kırılıyor benim.
Abi geliyorum, yardıma geliyorum lan.
Camlar Yok yardıma gelme, yardıma gelme sen.
Kurtaracağım lan seni. Abi geliyorum, vallahi geliyorum oğlum.
O <coughs>
Ya ikimiz de öleceğiz. Abi çabuk, çabuk koş koş. Oha. Abi çabuk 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 çabuk.
Arkandayım.
Çabuk çabuk çabuk.
Arkandayım. Arkandayım lan.
Ne ara arkama geldin? Oha senin her yerin kırılmış.
Abi her yerim kırıldı benim ya. Yukarı doğru çık çık çık.
Yanları falan kırılmış. Abi çabuk yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Ölüyorum. Ah çıktık çıktık. Gözünü seveyim, senin evlerin yanı falan filan kırılmış yukarıdan falan. Oğlum bu ne zehirli, yok oluyoruz oğlum, bu ne?
Harbiden ha, yürü.
Abi gözünü seveyim, koş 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 koş.
Kaç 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 kaç. Benim.
Abi öleceğiz galiba. Abi öleceğiz galiba. Abi gözünü seveyim. Tepeye çık tepeye çık.
Abi harbiden ölüyoruz ya.
Space'e basmama rağmen ara sıra böyle aşağıya gidiyor, gözünü seveyim. Koş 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 koş, nefes alayım nefes alayım, koş.
Kanka.
Hadi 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 hadi. Ağacın üstüne koş, ağacın üstü temiz, ağacın üstü temiz. Diğer dalga gelmeden ağacın üstü, hadi kurtulalım kurtulalım abi.
Kurtulacağız hadi. Kurtulalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet.
Aynen abi. Oh abi o değil de diğer dalga falan gelecek, ölecek.
Gel gel.
Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar yalnız zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyorsun, beni güldürme. <laughs>
<laughs>
Zil işareti nokta unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.